Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Daha önce mağaza turları çektiğimde videolarımın altına bıraktığınız yorumlardan yola çıkarak yeni bir video çektim. İnşallah beğenirsiniz. Bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olup zil açmayı da unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Onu da bırakıyorum şuraya. Keyifli seyirler. Neylere? 5 dakikamız var. Ay.
Ne tropikal dedi?
Böyle.
Kaktüs şey var.
Bakıyoruz ama.
Biz şimdi AVM'ye geldik. Şöyle bir maske ihtiyacım falan var. Şöyle desenli maskeler. Bunların da fiyatı 7.95'e düşmüş. Gene şöyle sadece desensiz olanlar da 7.95. Daha sonra böyle
Baksana çok güzel şey. Fiyatı 129.
129 lira bu da. Kütahya Porselen'in Pearl markası. Şöyle desenlerini göstereyim. Böyle de vitaminler var burada. Özellikle kolajenler bayağı indirime girmiş. Daha sonrasında böyle gül yağları, kokonat yağları, koko, nane yağı, bir sürü böyle ihtiyacınızı karşılayacak bir yer yapmışlar. Burada da böyle karnıyarık tencereleri var. Mehtap markasının. Bu da 46.95. Gene krep tavaları var. Krep tavaları da gene 23.95'e düşmüş. Şöyle tavalar var 26.95. Gene tavalar. Böyle sosluklar var 22.95. Burada ise çift kişilik battaniyeler. Gayet şık desenleri var. Böyle bir sürü. Bunların da fiyatları tek kişilikler 71, çift kişilikler 77'ye düşmüş. Ve buraya geldiğimizde kupaları görüyoruz. Kupalar da bayağı indirime girmiş. Şöyle 10 TL bunlar. Gene şöyle baktığımızda bunlar 19.95. Şöyle var 5.95. Camlar hep 5.95 ve 11.95 arasında değişiyor. Burada ise böyle desenli kupalar var. Bunlar da 14.95. Ve bambu aşkımı bilmeyenler için bambular. Yine böyle şöyle dantel altlıklar var. Kızartma sepetleri var. İşte patatesi kızarttıktan sonra bir yağlı kağıtla sunum yapabilirsiniz. Bunun da fiyatı 14.95.
Gene sunumlar için her şey var. Şu bıçaklar da bayağı indirime girmiş. 15 TL, 13.95. Fincan yerine geldiğimizde ise şöyle Kütahya Porselen'in çisil modelinden 8 parça bir kahve seti var. Bunun da fiyatı 39.95'e düşmüş. Gene böyle çay ve kahve seti. Hem kahve fincanları çay tabağına oluyor. Çay bardağı da çay tabağına, yani iki türlü kullanabiliyorsunuz. Bunun da fiyatı 59.95. Gayet stok var. Böyle geldik biz şimdi alışverişte yapalım. Daha sonrasında çıkacağız. Evet arkadaşlar, şunlardan aldık. Böyle Makaroma markasının böyle makarnaları, bir alana bir bedava bunlar. 16,5 lira. Böyle iki tane aldık biz de, bir alana bir bedava. Bir de şöyle bir portakal şeker aldık. Etecim pastasının üzerine. Bir de böyle hardal aldık. Bir de şöyle Nescafe'nin üçü bir arada Türk kahveleri oluyor sütlü. Bunlar da bir alana bir bedava 1 liraydı. Böyle 6 tane aldım ben de. Bu kadar. Şimdi böyle yulaf alacağım. Bir de şöyle 7 tahıllı, 5 tohumlu falan şeyler var böyle. Grissini'ler mini. Bunlardan alacağım bir de. Bakalım. Bir de yulaf bakacağım. Onun için de bana önerdiğiniz markalar var. Onlara bir bakacağım. Eğer varlarsa alacağım buradan. Artın böyle yeni müsli barlar çıkmış. Yaban mersinli, çilekli. Bunlar da 3 al 2 öde. Şu da mı yaban mersinli? O zaman bir tane çilek hakkımı kullanayım. Başka? Şunlar da bayağı iyi. Bunlardan da öneririm size şunlar falan. Böyle bakalım daha neler bulacağım. Bayağı şunlar da çok güzel. Kurme markasının. Vegan ve chia badem kakaolar var. Bayağı güzel yani, ben seviyorum. Sirkeli elmalı ama biz bunu evde yapmıştık sizinle hatırlıyorsanız. Bunun içinde elma sirkesi, süzme çiçek balı, zencefil, karanfil, karanfil, kukule. Hangisinden alacağız? Hangisini sevdi o? Bugün bunu mu, bunu mu? Bu da gerçi bu üzüm, bu elmaymış.
Şunu alalım. Üzüm. Denemedim oğlum. Böyle koyalım bunu da. Şimdi cilt bakımına geldik. Burada da baya baya indirimler var. Nereden baksanız yarı yarı. Şöyle Diadermi'nin makyaj temizleme suyu 16 lira. Benim şunu biliyorsunuz, şunu kullanıyorum. Hala kullanıyorum. 1,5 sene oldu, bitmedi. Daha sonrasında miselarlar var böyle. Yüz temizleme. Genel erkek reyonları da böyle. İndirim. Reklam'a geldik. Şöyle bir kapı paspası buldum. Fiyatı 23 TL. Yine şöyle kapı önü paspası. Burada fiyatı yazmıyor. Şöyle 64,99 banyo paspası. Bir gün evim olursa şöyle bir halı alacağım bir yere. Pop art desen. Şuradan da belki desenini görebilirsiniz. Böyle bir buldum. Bu da halat. Bu da 400 TL. Evet, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup zil açmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da 7/24 ne yaptığımı görebilirsiniz. Bu arada bir sürprizim olacak size. Onu da yeni vlogda açıklayacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda sürprizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın tatlımlar.